Dostlar selamünaleyküm. Bugün çok önemli bir mevzu var arkadaşlar. Çok kıymetli ve çok değerli bir duayı öğreteceğim size inşallah. Eğer vazgeçmezsek, eğer işi çözüme kavuşturmazsak mahşer günü başımıza bela olacak günahlardan birisi. Allah-u Teala'nın ben karışmam dediği. Bak şimdi bir kul Allah'a karşı bir günah işlerse tevbe eder, Allah belki onu affeder. Umulur ki affeder diyeyim daha doğrusu. Allah'ın vaadi var. Tevbe edeni affedeceğim diyor. Ama bir günah var ki Allah Teala ona karışmıyor. Çünkü Allah'la kul arasında değil, kul ile başka bir kul arasında. Ne bu? Kul hakkı. Ya. Kul hakkı. Peki kul hakkından ne yapacağız? Nasıl kurtulacağız? Bunun için bir dua var mı? Bazı insanlar var alışkanlık etmiş kul hakkına girmeyi. Ve kul hakkına girmeyi sadece birinin parasını çalmak gibi zannediyor. Aslında kul hakkı olan bir sürü şey sayabilirim size arkadaşlar. Trafikte giderken sebepsiz yanlış hatalı sollamalar, makaslar, ıvır zıvır bir şey yapmak. Başkasının hakkını adama korku veriyorsun bir an. Belki kazaya sebebiyet veriyorsun. Kul hakkıdır. Emniyet şeridini kullanıyorsun. Kul hakkıdır. Evet. Engellilere ayrılmış park yerine arabanı park ediyorsun. Kul hakkıdır. Düğünün derneğin var. Belki kapının önünde eğlence yapacaksın. Vurdun sesi. Davul zurna açtın son ses. Belki hastası olan var, yaşlısı olan var, işe gidecek olan var, matemi olan var. Kul hakkıdır. Anladın? İşçi çalıştırıyorsun, hakkını vermiyorsun. Kul hakkıdır. Bir yerde iş yapıyorsun, işten çalışıyorsun, işten kaytarıyorsun. Bu da işverene karşı kul hakkıdır. Bir sürü sayabilirim size. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin önerdiği, tavsiye ettiği bir duayı söyleyeceğim. Üzerinde manevi bir kul hakkı olduğunu düşünenler bu duayı her gün gücü yettiği kadar okusunlar değerli kardeşlerim. Dua şöyle. Hazır mısınız? Duayı söylüyorum. Bu duayı aynı zamanda yorum kısmına da yazalım. Kardeşlerimiz okusunlar. Bismillah. Allahümme fe eyyume mu'minin sebebtuhu fec'al zâlike lehu gurbeten ileyke yevmel kıyame. Allahümme fe eyyume mu'minin sebebtuhu fec'al zâlike lehu gurbeten ileyke yevmel kıyame. Ne demek arkadaşlar? Allah'ım ben hangi mümine üzecek, gönlüne ağır gelecek bir söz söylemişsem o sözü onun için kıyamet günü sana yaklaşmaya vesile eyle ya Rabbi. O sözden üzüldüğü kadar onu sen kendine yaklaştır ya Rabbi diye bu Sahih-i Buhari hadisi şerifidir ha.
Kul hakkı kardeşlerim hepimizin en korktuğu ya da şöyle söyleyeyim en korkması gerektiği günahtır. Öyle de olmalıdır zaten. Çünkü bakınız Allahu Teala kendisine karşı işlenen günahları dua edip yalvardığımız zaman Allah affediyor. Hal böyleyken başka bir kuluna karşı işlediğimiz günahları onu ben affedemem diyor. Hak sahibinden af dileyin diyor. Durum böyle olunca da ne yapacağız hocam biz? Hakkına girdiğimiz, gıybetini ettiğimiz, arkasından iş çevirdiğimiz, eziyet ettiğimiz, zulmettiğimiz, ondan sonra malına, canına kast ettiğimiz, ne bileyim toplum içinde küçük düşürdüğümüz, lakap taktığımız, çalıştırıp çalıştırıp parasını vermediğimiz, kibrimizle aşağıladığımız, komplekse soktuğumuz insanların bizim üzerimizdeki hakları kolay kolay affettirmek mümkün değil yani. Mümkün değil demeyeyim, yani kolay kolay affedilmiyor. Zordur yani, gayret etmen lazım. Yani gidip hak sahibinden birer birer af dilemen lazım. Özür dilemen lazım. Gönül almak lazım. Bu bazen kolay olur. Adam der ki olsun. Hani ya özür dilerim ben böyle böyle yapmıştım. Hakkını helal et. Ben bütün günahlarıma tevbe ediyorum. Ben artık hayatımda yeni bir sayfa açıyorum. Ben Allah'a söz verdim. Ben Allah'a tevbe ettim. Artık ben güzel bir kul olacağım. Namazıyla, abdestiyle, helaliyle, haramıyla dört dörtlük bir hayat yaşamaya çalışacağım. Üzerimdeki kul hakkı olanlardan da helallik alıyorum. Ben sana da böyle böyle bir hakkım geçti. Yani senin bana hakkın geçti. Ben senin hakkına girdim. Özür dilerim kardeşim. Hakkını helal et deyip bir sarılmak, bir kucaklaşmak. Bazen adam der ki tamam ya. Allah seni affetsin. Ben seni affettim. Hakkım sana helal olsun der. Bazen de şey bir adama gelirsin böyle. Yok kardeşim ben sana hakkımı helal etmiyorum. Allah'ın huzurunda görüşürüz. Mahşer günü iki elim yakanda dediyse eğer Allah muhafaza. O zaman iş çok zor. İş çok zor. Şimdi bir de şu da var. Adam yakınındaysa helalleşmek kolay. Ama mesela uzaktaki bir adam, örneğin Instagram'da gördüğün adama küfür ettin. Ama niye küfür ediyorsun adama? Sövdün falan. Televizyonda gördün, izlediğin kişi hakkında olur olmaz eleştirilerde bulundun, yorumda bulundun. Adamın verdin ayarı falan. Bundan mümkün olduğu kadar kaçının. Çünkü bir araya gelme, konuşma şansın yok. Helallik alma şansın yok. Anladın mı? Yani insanların üzerimizdeki hakları birikerek büyük bir yük haline gelir sırtımızda. Allah muhafaza etsin. Ne kadar dikkatli olursanız yükünüz o kadar az olur, hafif olur. Anladın mı? Tabii her şeye rağmen her insanda bir miktar kul hakkı mutlaka vardır. Kardeşler, bu da bir gerçek. Bunları yüzüne varıp helal ettirme imkanı varsa helallik alacaksın. Bazı işler var. Mesela adam öldü gitti veya ulaşma şansın yok.
Bunları ulaşma şansın yoksa, helal ettirme şansın yoksa veya gittin adam dedi ki ya ben sana hakkımı helal etmiyorum. Ben sana hakkımı helal etmiyorum derse arkadaşlar bazı hayırlar işleyin. Örneğin fakirlere sadaka verin, Kur'an okuyun, çeşitli tövbe duaları okuyun, aç insanları doyurun. Ne bileyim komşularınıza yemek verin, tatlı dağıtın, çocukları sevindirin, hastaları ziyaret edin, Allah rızası için birkaç rekat namaz kılın. Yani bunlar çok sevabı olan şeyler. Bu saydıklarımın hepsi çok büyük sevabı olan şeyler. Ondan sonra da Ya Rabbi yaptığım hayırların sevabını üzerimde hakkı olan kullarına hediye ediyorum deyip dua edin. Tevbe istiğfar okuyun. Yani hesap günü geldiğinde üzerinizde hakkı olan insanların bile yardıma ihtiyacı olacak. İşte o zaman sizin işlediğiniz o sevaplar umulur ki onlara bildirilecek. Sizlerden haklarını istedikleri anda siz dünyadayken onlar için hazırladığınız bu hediyeler onlara sunulacak ve orada en çok ihtiyacı olacak şey zaten nedir? İşte bu sevaplar, güzel ameller. O zaman seve seve kabul ederler inşallah. Ama şimdi sen ben nasılsa hayır işlerim deyip de yine kul hakkına bile bile girme. Anladın mı? Ve sizdeki haklarını belki bu şekilde alıp onlar da amellerini kurtarmış olurlar inşallah. Hani bu yöntem, bu formül kul hakkından kurtulmanın belki en kolay yoludur diyebilirim. Onun için değerli kardeşlerim, varsa üzerinizde böyle başkalarına ait kul hakkı, bir an önce kurtulmaya bakın. Helallik alın. Allah yar ve yardımcınız olsun. Allah'ın bütün günahlarımızı affetsin. Sohbetimi faydalı bulduysanız videoyu beğenir, kanala abone olursanız çok mutlu olurum. Yeni bir derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.